Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir haberle yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un evliliği sekiz ay sürdü ve boşanma açıklamasını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, bir süredir ayrı evlerde yaşayan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç boşanma kararı aldı. Demet Özdemir'in Oğuzhan Koç cephesinden beklenen boşanma haberi geldi. yirmi sekiz Ağustos'ta nikah masasına oturan çiftin arası bir süredir bozuktu. Demet Özdemir'in doğum gününde şiddetli bir kavga eden ikilinin ilişkisi o gecenin ardından bir daha düzelemedi. Dün gece kendisinin de seslendirme yaptığı eşinin Özür Dilerim filminin galasına katılmamakla kalmayıp destek paylaşımında da bulunmayan Demet Özdemir'in yarın boşanıyoruz açıklaması yapması bekleniyor. Sizler için yepyeni kareleri ve yepyeni haberleri sizler için paylaşım edeceğim. Umarım e, videomu beğenirsiniz ve yepyeni haberleri benim kanalımda bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.